Bu videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Yayınlara da bekleriz. Şahin'im kulağımda mısın? Şahin'im.
Hı hı.
Tamam.
Buradayım buradayım.
Buraları biliyoruz. İkinci chapter'a geçtik. Bölümleri gördük. Resmi tamamlayacağız. Maksat resmi tamamlamak. Bir de benim karı biraz deli o kadar. Şekil belirir. Burası da şey. Bir şey yok. En son karımla başım dönüyor lan. Ne oluyor lan? Bir ters döndü amına koyayım.
Dümdüz dümdüz koşmaya devam et burada.
Ha, başım dönüyor. Harbi midem bulandı lan. Tamam bunlardan bir şey olmaz. Depoya geldik. Kalmaya devam edersem yarrağı yiyecekmişiz gibi. Acaba şuradan görünüyor mu? Bir bakayım. Ya basarsam sanki. Kanka oğlum bas geliyor lan kulağıma. Çok kork. Alo. Geliyor mu sana bas sesi? Beni yalnız bıraktı piç. Şahin. Lan korkuyorum korkuyorum. Lan yalnız hissediyorum yalnız. Yalnız kalmaktan çok korkarım. Bir daha basalım. Allah'ım ne olur karım delirmesin. Aha. Ters döndü amına koyayım. Işık kapanıyor. Yanıp sönen ışığa gideyim. Yalnız galiba harbi sanatkarım ya. Rap bu beyler. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Nasıl ya? Işık kapandı, amına koyarım ha. Amına koyarım ha.
Çok korktum lan. Şey. Tekrar. Alo.
Alo.
Tamam bir dakika.
<clears throat>
Yemin ederim çok korktum. Dur bakalım. Işıkta oynayacağım.
Ne demek ışıkta oynayacağım Kuzi?
Işığımın şarjı bitti. Normalde bu ışığın hiç şarjının bitmeyen versiyonları var. Ama onlar pahalı.
Şarja tak öyle oyna.
Ah. Arada bir. Arada.
Korku içinde yokuz.
Korku işinde yokuz ya. Ahmet'im niye yokuz ya? Varız varız. Ne oldu? Donate at diyorsun yani. Yo. Yo. Beni duyuyorsunuz değil mi Şahin'im?
Evet.
Ya yayın verdim. Bilgisayarı bayağıdır açıkta tutuyoruz ya herhalde.
Yes, ses geliyor.
Bilgisayar şey oldu, dedi ki. İçerim yoruldum falan oldu herhalde.
Çürüdü.
Demiyorum Tayfun. Kulağım gıdıklandı gene. Bilerek yapıyorum. Hadi. Hadi. Devam. Genelde makarada kulaktayız.
Limonun bize alerjisi mi var oğlum?
Oyundaki çok sesinizi duydum o yüzden bu sefer. Haydi devam.
I needed to remove the flesh from the bone. At first I was lost as to how, but then I sawed it off with a handsaw, boiled it, then put the bone in a mortar. I had to get one, obviously. This was not something I'd done before. Finally, I mixed the dust with some white paint. It made for a lovely undercoat.
Yani her yer çok karanlık ya. Artık şöyle. Oğlum ya.
Geri gidiyorum ama inşallah gidebiliyorumdur. Biz karıyı öldürdük herhalde. Büyük ihtimalle öyle bir şey var ya. Ya da benim karı kahrından öldü. O kadar iyi bir sanatçıyım ki. Ben niye buraya geri geldim? Ben oraya geri gitmem lazım. Ah. Sen lan. Sanat bu değil gibi ya. Bir sikime benzemedi. Kötü bir ressam mıyım acaba? Tamam o. Tamam şimdi chapter 4'teyiz hocam. O gün sona kadar gelmiştik neredeyse. Sikeyim ananı sikerim.
Canı sıkıldı dolaşıyor herhalde.
Beni özledi de ondan ağlıyor bence. Aşkım. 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 Lan. Bir açayım. Benim karının geldiği yer. Biraz pasaklı galiba. Kırık kalp. Çocuklar mutsuz. Ben çok mu sanata vurdum acaba kafayı? Ondan mı kadın delirdi ya? Açılacak. Kapı kayboldu lan. Ananı sikerim. Sağa dönüyorum, sağ kapı kayboluyor. Sola dönüyorum, sol kapı kayboluyor. Bu kapı da kayboldu. Tamam kafayı yiyeceğim galiba. Aşkım. Ne oluyor lan? Benim hatuna dönüşmesin bir anda. Öyle bir şey olabilir mi?
<sighs> Hey, what is that? Wait, what day is it? It's Sunday? You mean I... Oh, well, why didn't you come and get me? God damn it! You know how I get when I'm caught up in my work! <laughs> Sweet Jesus! Did you just buy half of the department store?
Bunlar benim cümlelerim.
Honey, you don't even know yet if it's going to be a boy or a girl.
Abi ben kadın eşime ne yaptım acaba ya? Kadını bu kadar delirtmek hiç normal değil amına koyayım. Ne güzel çocuklarımız olmuş falan filan. Biz bu karıyı ne yaptık da bize bu sevmiyor bizi ya. Bak burayı. Tamam. Resim yine değişti. Olur. Kadın hamilelikten sonra biraz değişiyor diyorlar. Bu süreci yönetemedik. Şey oldu. <laughs> Kadın kızdı. Evet. Yani imkan alıyor. Biliyor muyum? Hayır. Biliyor muyum? Hayır. Açtırma o zaman. Açtırma. Okudum he. Pandalı şey dokunabiliyordum lan galiba. Kim? Ne? Ha, bu ne? Para lan o dama. Bastım kayboldu. Hayatım. Geliyorum. Geliyorum. Ağlayan bir karım var. Sandalyeler biraz garip. Ses burada, karıma doğru gideceğim. Onu seviyorum. Gitmeyeceğim amına, vazgeçtim.
Kulağım acıyor ya. Kalbim sıkıyor. Gel bakalım. Aynı kapıda ben dönüp duruyor muyum? Ananı sikeyim, bebek kayboldu. Lan. Korkmuyorum oğlum, korkmuyorum. Buradaki el donmuyor. Bende sıkıntı yok. HD izleyebiliyorum.
Serkan'ım çok ufak böleceğim.
Heh. Benim Şahin'im.
Çok ufak böleceğim. Buradan çık. Buradaki yayını kapat. Biz chatten izleyelim. Burada çok donuyor.
Çok mu donuyor? Tamam.
Bağlantı problemi oluyor.
Tamam.
Evet.
Okey.
İnternetim kaynaklı olduğunu düşünmüyorum.
İstiyorsanız yayın vermeyeyim. Bir şey söylemek isterseniz kulağımda olun yani onun için.
Yo ben yok yo şeye bakarız ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok, izliyoruz.
Bence chat'e bakalım. Sen kendin oyna.
İyi tamam. İyi tamam.
Çıkalım bence.
Kestim bağlantıyı. Kırık kalpler durağında yine. Fark ettiniz mi? Sıfır korku. Alıştık da. Oh be çıktı. Güzel güzel. Şahine de var. Zorbalık güzel. Bebek üstüme doğru ya. Bebek bebek olmasın abi ya. Allah nefret, çok korkunçlar ya. Bak şurada bebek vardı, yok oldu. Ya hadi abicim hadi, yok yok istemiyorum çocuk amına koyayım ya. Yağmur başladı. Bebek yanıma geldi, ananı sikeyim. Abi gideyim buradan. Gideyim buradan, gideyim. Abi beni bırakın ya. Yok mu kapı mapı ya? Var mı? Korkuyorum.
Sikeyim. Sikeyim. Bana kodum kadın delirdiyse hastaneye yatırırdık. Zibillo. Ya koridora bak, ışınlandık yine ya. İstemiyorum, çocuk istemiyorum, çocuk istemiyorum. Gel gel. Amına koyduğum, ağlama. Bebecik. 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 Tam düz gideceğim, ağlasın. Bebek kafayı yedi. Bu normal değil. <laughs> Normal değil. Normal değil. Allah'ım. Ya vurma vurma ya. Vurma kafasını ya. Allah'ım vallahi delireceğim ha bak. Her koridor bir yere çıkıyor. Güzelim kafanı vurmasana. Gel buraya. Gel buraya, dayanamıyorum, ağlamayın. Tam o kafasını vuracak. Tamam. Kırmızı. Bebek yine düştü bak. Aha bebek kafayı yere vuruyor. Aşkım. Annen delirdi ama ben yapmadım yani. İyi bir aile olabiliriz. Annensiz iyi bir aile olabiliriz. Tamam bak bana gözünü seveyim, bana atlama ya. Aa lan! Çok rahatsız oluyor. Bak bebek kalktı. <laughs> Aa sikerim. Iy amına koyayım. Aa, aa çok rahatsız oldum. Sese bak. Harbi çok rahatsız oldum. Amına koyarım. Oğlum çok rahatsız oldum. Kulaklarım çok acıdı lan. Zırlama oyna. Oğlum harbi çok rahatsız oldum lan. Çok bağırıyor amına koyayım ya. Abi sesimi kıssak ne kulağım patlayacak ya. Bebek mebek de kardeşim. Kovalıyor mu? Bebek kovalamıyor da ses çok rahatsız etti. Amına. <coughs> Tamam sakinim. Sadece böyle.
Aşkım gel konuşalım, halledelim. Öldüysen de amına koyayım, siktir git evimden artık. Ev veriyor ya. Ay içeride. Bebek görmek istemiyorum bir daha. Bebeklerden çok korkuyorum ya. Bebek ağlaması beni üzmüyor. Beni irite ediyor ya. Nasıl bağırıyor ya. Ama mis gibi o da mesela. Bak. İşte böyle bir şey. Ne alabiliyor muyum elime? Alamıyorum. Birazdan delirsen tekmeye vururum bak. Ya oyunlar. Uçaklar. Burada çalacağım bir şey var mı? Yok. Köpeciğin resmi. Büyük ihtimalle ben yaptım. Sanatkarım çünkü. Bunu çalmaya başladığım an çocuk kafayı yiyecek. Topa da vurdum, bir tekme attım. Ustana. E. E. Bu kadar mı? Ha, bir şey var lan. De. Ya bakayım. Yok, bir sen anahtar bulup geleceğim ben. Bir şey var mı? Yok. Sende anahtar var mı? Anahtar var mı sende? Anahtar yok. Bu da yok. Hiç mi yaptık lan? Anahtar vardı da biz mi görmedik? Açalım bak. He, anahtar. Evet varmış, görmemişim. Aç kuzi. Lan.
Bebek bebek bağırmasın bak, vallahi sikerim. Bebek bağırmasın kanka. Otur oturduğun yerde. Bebek delirdi. Bebek delirdi. Ve o delirmedi. Rüzgar. Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Geçişler oyuna bak lan. Gelme gelme gelme. Bir tur daha döndüğümüzde gelecek. Gelmesin amına koyayım. Gelme yarram gelme. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Çok rahatsız oluyor. Bebek kayboldu bak. Burada bir bebek kafayı vuruyordu buraya. Kapıyı açacağız herhalde. Gideceğiz artık. Bir şey yok. Bakayım palyaçoyu alabiliyor muyum? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben niye çıkamıyorum bu odadan? Bir daha mı çevireceğim seni? Abi. Abi beni bırakın artık. Yok kalmadı bir şey bu odada. Sanatçı ol, çok bilmeyeceksin, çok okumayacaksın kanka. Öyle olur işte. Var mı bir şey? Bir şey var mı? Yok. Pencereyi mi açacağım? Dolabı mı açacağım? Tekrar gelelim buraya. E. Bir. Tablo açılmıyor. Tablo yaklaşayım. Ablacığım, odada dokunacağım bir şey kalmadı artık ya.
Evi mi açacağım? Bebek mi var lan burada? Yo. Yani. Ne oldu? Tamam. Yani. Chatten şey yapıyorum. Kopya çekiyorum şu an. Bir tahmininiz varsa hemen alayım. Zaten. Sandık. Bir açalım abi. Bir şey yok. Ha tamam. Bunu da gördüm. Bunu da gördüm. Tamam. Çocuk mutsuz. Karanlık var. Tamam kardeşim. Yukarı bak bir. Baktım burada bir şey yok. Az önce bir gezindim şöyle bir. Kapı açılmıyor. Camın oradaki çekmecede anahtar yok mu? Şu kolpa işinde varsın bak. Burada bir anahtar yok. Baktım. Şahin'im biraz daha bulamazsam şey yapar mısın? Gameplay yazıp bakar mısın? Bu şeyin tersi dönüyor mu? Dönmüyor. Bu değil. Cam. Bu. Bunun içinden alabileceğim bir şey çıkmıyor. Baktım tabak var kanka. Ah, yatağa çıkabiliyor muyum?
This was a special brush. Like a horsehair brush, but different.
Tamam.
At that point, I hesitated. Will this really work? Fuck it. I was already halfway through, and besides, it's not like I can just put it all back and forget the whole thing.
Olur öyle, olur, olur. 3 dakika aramışımdır. En fazla. Ben yalnız kalacağım istemiyorum. <laughs> Selamünaleyküm. Bir chapter daha mı? Ulan ne hızlıyım amına koyayım. Resim oturuyor, resim oturuyor. Resim oturuyor. Kafa oldu. Eşimi mi çiziyorum acaba? Ya umarım eşimi çizmiyorumdur. Böyle bir eş istemiyorum. Hadi gidelim bakalım.
Başımıza aynen.
Video çok güzeldi. Diğer video izleyin.
Heh.
Görüşürüz de.
Video çok güzeldi. Diğer videoyu da izleyin.
Selamünaleyküm.
Video çok iyiydi. Bir sonraki videoyu da izlemeyi unutma.